<laughs> Senin yazacağın Türkçe'ye sokayım. Öyle mi yazılır o? Ayıp oluyor be abi bu kadar gelelimle. Oğlum sen Türk müsün lan? Türküm abi. Ya niye böyle bir şey yaptın? Ya abi şimdi bu Suriyeliler piyasanın amına koydu. Önceden günde 5 bin lira kazanıyordum, şimdi 2 bine düştü. Ben de kar marjımı yükseltmeye çalışıyorum. Nasıl şimdi, kar ediyor mu bari? İyi abi ya, işler güzel. Belli zaten, malbora içiyorum. Ver lan bir tane, ben yiyeyim. Allah'ım hayır ediyoruz. Hay Allah'ım, helal olsun. Evet. Ama abi, dükkanın önünü kapatma be. E, tamam. müşteri tamam. kapatma, hadi görüşürüz abi. Eyvallah kardeşim, çok hadi sağ, eyvallah. sağ ol. Allah razı olsun. Günümüz Türkiye'sinde, her üç Türk dilenciden ikisi Suriyeli dilenciler yüzünden iflas ediyor. Gelin buna bir ev dur diyelim. Yerli malı, yudum malı. TDKB